Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl Pyke oynanır videosu çekeceğiz. Evet. Gayler için nasıl Pyke oynanır? Bütün ayrıntılarıyla göreceksiniz şimdi. Hadi bakalım. Karşımızda kim var? Jhin'le Veigar sanırım. Ya da Brand. Veigar gelir. Evet, geçelim arkadaşlar oyunumuza. Şimdi en geyinden bir Pyke. En geyinden bir Pyke. Oynayışımızı gerçekleştirelim. Şimdi karşımızda Veigar'la şey var. Jhin var. Yani Veigar sıkıntı bir tık da hallederiz. Şu yeni eleman çok güçlü, yeni karakter. Neydi adı? Samira çok güçlü. Sion'u sevmedim ama o da güçlü. Hasarı az gibi. O pushlaması iyiydi. Buradan çekersem birine güzel olur. Red ne kadar yardım etmişse. Aa. Aa. Veigar solo. Yok. Jhin solo işte. Bir tık sıkıntı Brand. Erken oyunda çok can yakıyor. Late'de de yakıyor gerçi de erken oyunda daha çok yakıyor. Şimdi pushlasınlar bunlar. Hop. Samira takip edemedi. Çok arkadaymış. Neyse. NP can toplayıp eriye alacağım. Can fullerim. O benim kadar fullleyemez. Diğer fight'ta keseriz Brand'ı. Aynen. Bir 3 olsam güzel olacak da. Hop. Aa, nasıldı? Evet. Neyse çıkalım ben buradan. Flash'la. Biz de flash aldık. Yani Veigar çok dürtüyor. Asiktir. Öldü. O minyon gelmeseydi güzel oynardık da orayı. Çocuğun tam karşısına minyon geldi. Şanslı eleman. Pushlayacak galiba. Base attırmayacağım buna. Bakalım.
Şurayı nasıl tutayım? Tamam. Tamam. Şimdi ben böyle yapacağım. Bir item alıp gelelim. Bizim takım kaybediyor her zamanki gibi. Nasıl 0-1. Ahri güzel bir çıktı. Fizz de güzel. Onun gibi. Neyse. Late'de yaparız bir şeyler Samira'ya. Bir de dönecek galiba. Dönmeyecekmiş. Neyse hasar verelim. Samira baya kötü. Hasar da veremiyor. Bir toplanın sonunda kimse yok ki. Neyse hasar verelim. Alalım. Ultisini atmış mıydı? Her türlü öldüm. Neyse. Late'e kalacağız gibi. Bakalım. Samira nasıl oynayacak orayı? Kötü tabii ki. Öldü. Aa, güzel yaşadı da. 5 olursam double atarım orada. Ananı atamazmışım. Demek ki. Gör. Devam eder mi bizimki? Ederse oynarım. Pushlayalım buraya hemen. Dive atarız bu arada onları. Aa, Yasuo geldi. Çok iyi arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Burak Oyunda. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Ananı sikeyim. O ne attı lan bana? Çarpı at. Lan Fizz Jungle'mış. Evet, oyun şeyimde çok iyidir. Gözümden hiçbir şey kaçmaz bu arada. Güzel flash Samira'dan. Fizz kötü hayattı. Belki kesebilir bu arada. Da çocuk bayağı kötü, takip edemiyor. Bak bak bak. Gelen iyi kere bak.
Hop.
レッドレーンのタワーが倒され
Yapayım. Hayır hayır. Sıkıntı maç. Yani atsaydım oradan kaçardım da atamadım. Direkt S çok hızlı çıktı. Neyse. Bakalım bir şöyle. Samira bayağı kötü. Bir daha ölebilir. Öldü.
味方が倒されました。ミッドレーンのタワーが
Ulti 3 saniye. Ah, ben alsaydım keşke onu. Hop. Fizz geri kaçmış orada. Görsem Veigar'ı çekmeye oynardım da güzel ejder aldırmadık. Ultim bitti. Oynayabiliriz aslında. Brand yok şu an. Hop. Güzel. Hayır. Alalım bunu. Ben de o. E'si yok. Hop. Güzel. Öyle bu. Boş ulti. Neyse salayım bunu.
敵を 倒しました。
Oynarım buna. Hop. Hop. Stunlayamadım. Güzel. Brand var arkada.
味方が 倒されました。
Ultisi yok. Rüzgar işte. Her neyse. Çektim bunu. Bunu da stunla. Amına koyayım. Çok kolay ölüyor kanka bizimkiler. Neyse.
敵を倒しました。
Neyse. Nasus'a güveneceğiz artık late'de. Yani hasar yok bizde. Aslında Ahri vurabilir biraz. Ama bunun da farmı güzelmiş 1-2-3'e göre. Neyse göreceğiz. Yardıma gitsem mi gitmesem Brand tekrar bota gidiyor. Şuraya bir totem lazım. Bunu tek keseriz de base atacak gibi.
移動 中です。
Hatta ay, yok atmıyormuş.
味方が倒されました。
Aa, sıkıntı, can toplayacağım. Tekrar girelim buraya. E'si çok sıkıntı. Flash'la kaçıp belki birini kesebilirim de. Tamam, bura bende. Neyse öldü bu da. Flash'ımı vermek istemiyordum da çocuk garip garip hareketler yaptı. Hiç şey yapmak istemedim. Neyse. Nasıl takım? Nasus görürse onu keserler. Nasus'un hala ultisi var. Kesebilirler bu arada. Ben de gideceğim.
敵を倒しました。
Gerek yok gibi gitmeme de. Aynen gerek yok. Şu mide vuracağım ben.
味方チー ムが
Erkenden mide açarsak güzel olur.
倒しました。
Oo, Veigar sıkıntı. Şuraya hemen pushlayıp E ile çıkacağım yukarıdan. Veigar gelmeden E atacaktır. Aynen. Nasus Brand'i keser ya. Ne çıkmış? Nasus üçlü. Neyse. Bizim çocuğu yem yapacağım. Oradalar yüksek ihtimalle. Q ile çekersem oynardık da. Nerede bunlar? Yüksek ihtimalle şuradaki çalıda base attılar. Yani şey Yasuo attı. Emin değilim ama. Şu kuleyi açalım hemen. Hop. Hop. Hayır hayır hayır, ölmesin bu.
倒されました。
Hayır. Hayır. Öldü o.
破壊。
Bir tık uzaktan oynadım. Çünkü adamın hasarı çok fazla. Oraya oynarım ben.
敵を倒しました。
Boş ulti. Aslında direkt ulti atsam kesermişim. Bizim onun boş ulti attı. Neyse. Şurayı pushlayayım hemen. Güzel gibi çeviriyoruz. Tamam, stack kasacakmış. Şimdi Ahri taşıyabilir maçı. Ahri'ye taşıyabilirim aslında da. Fightlar sıkıntı, direkt Ahri tek yiyebilir. Bir de şey çok kötü AD carry. 0-7. Neyse bakacağız. Çekemedim. Tam köşeden çekmeyi deneyecektim de. Hop. Hop. Ananı. Skill attı. E'sini dodge'layacaktım şeyin. Küçük biçim de. Hop. Neyse. Onu oynarsa oynarım da çocuk yavaş oynuyor.
トップレーンのタワーが攻撃されています。タワーが
Bot lane gitti. Yasuo'yu keser miyiz? Niye kurt kesiyorsun ki onu? Aa, hayır hayır hayır. Abi Zhonya çıkmış. Kaçıncı item adamın? İkinciden sonra çıkmış. Cidden kastılar, sıkıntı maç. Bir de Nasus hiç gelmiyor. Kaç kaç adam? 8K farm var. Uf, sıkıntı maç. Neyse bakacağız. Yine gitmesin de. Tam saldır. Güzel. Ejder alacaklar ama onun yerine. Kaç ejder olacak onların? Bir. Güzel.
Bakacağız bakalım. Samira çok kötü şu an ya. Hasarı da yok. Hasar olsa neyse. Güçlü çar çünkü. Bir şeyler yapabilir de. Şunu kıralım. Şunu geri çekmez bunlar. Yaklaşma. Maymun. Ya abi. Tam o zonyalar bana denk geliyor.
敵を倒します。
Neyse çok vuruyorlar.
味方が倒されまし
Nasus'a yardım edemezler. Aynen. Nasus yarar bu arada onları. Güzel bir de stack almaya çalışıyor çocuk. Ve top gitmesin.
た。シャットダウン。このチャンピオンを攻撃され
Güzel ya. Bizimkiler de kastı da çok zonyaları var. 3 zonyaları var daha dakika 12. Yani ben pek bir şey yapamayacağım bir zamandan sonra. Ya da zonya beklemem lazım kullanmalarını. Bakacağız. Çok bakacağız dedim, bir şey yok. Olmaz. Bir şey yok, bir şey yok. Çikolata yok, çikolata yok. Şurayı ben alayım. Aldım. Tamam güzel. Nereye gideceğim? Bizimkiler... Oynarım bu arada oraya.
味方が倒されました。シャットダウン。敵を倒しました。
Hayır. Ah. Tamam çıktım buradan.
倒しました。
Ah be, onu alsam E ile direkt şeyi füze oynayacaktım da. Sonra bir düz vuruş Q ulti keserdim onu. Neyse. Bir şey olmaz. Bizimkiler alıyor galiba onları. Yine alırlar mı? Alırız. Tutuştur attım sadece asist almak için.
味方が倒されました。
Alırım bunu. Almasa mıydım? Güzel. Şu kuleyi alırsak güzel olur. Bir kişileri var şu an. Aa, skill yok. Oynarız aslında şu an. Ulti attı. Ölüyorum galiba. Aa güzel yaşadım. Vur kanka vur. Hasar var aslında. O kadar kötü değil. Vursa direkt ultileyecektim de. Neyse. Ne ise. Güzel ya şu an. Güzel toparladık. Alırız gibi.
Ahri yine güzel. Nasıl toplar şu an bizi? Başka kimse toplayamaz gibi şu anlık. Bir fight var. Oynamazlar umarım. Nasus çok vuruyor. Ama sattılar orayı. 5 kişi var. Fizz alsaydı bari keşke. E ile falan. Bari kart tutsaydı keserdi onu. Tamam. Çok yavaş gitti. Nasıl lan? Sandım. Direkt kesecektim. Ya abi. Hepsi, bütün zonyalarını bana harcıyorlar. Bizim maymunu kesiyorlar. Hayır.
敵を倒します。
Hayır, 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 hayır.
敵を倒します。
Ver bunu. Güzel.
移動中です。
Oynarız ona. Güzel. Devam. Koşu yoluna Q.
インヒビタータワーが敵を倒しました。
Güzel. Artık bir itemimden canının azalmasını bekledim. Direkt tek yemeyecekti.
インヒビタータ ワーが
Gay gibi gay Pyke. Devam edelim. Şuradan bir kule açabilir miyiz? Açamayız gibi. Neyse Ahri pushlarsa bir şey yapabilirim de. Çok vuruyor. Q atarsa kesecek.
倒さ
E'si varmış daha. E'siz girmiş bir de. Ne kadar vuruyor bu? 705 falan. Hadi bakalım. Bu arada daha fazla böyle video gelmesi için like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Yok lan o kapanış outro. Umk. Karıştırma arkadaşlar. Yani biliyorsunuz bu şeylerde yeniyiz. O yüzden daha fazla böyle video gelmesi için like atıp abone olmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar 500.000 like atarsanız ben Enes Batur'a dönüşüyormuşum. Bir şey, halk efsanesi. Şuraya bakalım. Flash var mı? Flash var, keser bu arada. Arkası var mıdır? İki kişi olabilir de. Sanmıyorum. Solo pushluyorlar şu an. Aynen değilmiş zaten. Şu itemi alayım. İşime yarar. İşte o kadar yaramaz ama bir de şunu alayım. Devam.
Ayrık pushlasak güzel olur şu anda. Aa, bizimki. Kestim onu. Kesemedim.
味方が倒されました。
Neyse.
敵のキリング
Verdik burayı. Gibi.
敵のダブル敵を倒しました。
Hayır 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 hayır. Hayır, ultim bitti. Ultim olsa kesiyordum. Allahsız Fizz. Evet arkadaşlar, daha fazla Allahsız Fizz gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Kes onu. Flash gitti temiz. Gel buraya.
敵を倒します。
Bunu koyayım. Bütün flashları bana harcıyorlar. Flash diyorum, Zhonya. Ya şey olmasaydı.
敵を倒しました。
Uy. Şey olmasaydı, red olmasaydı
シャットダウン。バロンを
Q flash yapacaktım da red varmış. Neyse. Gay gibi gay şeyimizde devam ediyoruz. Bir iki. Pyke taşıyor bu arada, alın. Normalde ben de support main diyelim de yani sayıyor. Bir de çekmeli mekmeli ya. Daha çok sarayı.
味方が倒されました。
Ulti atmış mıydı bu? Atmamış. Lan. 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 Hay ebesini ben böyle işin. Neyse.
味方チームがバロンナッシャーを倒しました。
Mükemmel bir tarzda kaçış yaptık. Hop, korkut. Korkutma taktiği arkadaşlar. Hop. Enti. O base atsın, ben de atayım. Gecenin key'si bitmiş. Gecenin key'siyle bir şeyler yaparız bence. Şu ejderi alırsak biter yüksek ihtimalle oyun. Nasus bayağı OP şu an. Vuruyor. Olsun. Totemimiz var. Totem kırarım. İki totem var.
敵のタワーを破壊。
At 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 at. At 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 at. Dojladım. Lan ulti atmazsın deli. Deli oğlum bunlar. Oynamasak mı orayı? Oynasak orayı aynen.
敵を倒しました。
Hayır. Neyse ultisi yok. Ultisi olsa çok sıkıntı yaşayacaktık. Devam. Ya abi çok sinirli bozucu bir karakter. Doğruya kaçmış ya. Ulti bitmiş. Ulti bitmiş. Ulti bitmeseydi kesiyordum. Neyse. Bu da ölecek. Abi Zhonya'lara baksana. Dördü çıkmış. Başka bir şey çıktıkları yok. Bir de Amumu var bizde. Amumu Ahri falan var. Şey çıkmadılar.
味方が倒されました。
Şapka.
敵のタワーを破壊しました。
Şey şapkası. Lan bitiriyor çocuk. Bir fight'e gelse aslında taşır da. Adam köpek işte. Köpek gibi oynuyor. Neyse. Çok neyse diyorum bu arada. Alışkanlık. Olur öyle. O yüzden daha fazla böyle video gelmesi için. Lan. Çok stun yedim. Çok stun yedim. Stun yemesi oynardı bu arada. Full item'im. Bizimkilerden var mı? Full item var. Nasıl falan filan. Fistan. Hop gel buraya. Nasıl? Kulun maymunu seni, gel buraya. Kaçamazsın. Ya <laughs> abi takip etsene, çok arkada kalıyor. Bayağı arkada kalıyor. Ultisi var bir de. Yeni kullanıyor. Neyse. Ah be, tuttursa keserdi. Güzel. Samira kaç kaç? 4-12. Amumu takip etseydi diyeceğim de. Yok ya. Direkt üstlerine atlıyor yere. Canlarına bakmadan direkt. Üst pushlanıyor aslında. Burası sıkıntı olabilir onlar için. Diyecektim balık gelmiş. Hamsi. Mid'de fight var. Uy, canı azalmamış çocuğun. Şimdi Baron mu yapıyoruz? Yapalım. İkisi öyle. Veigar ölüyken Nefe bu arada neden Zhonya çıkmadın derseniz. Çünkü ben seviyorum bunu. Gel buraya. Inti. Tanklarım ben. Gel buraya. Lan adamı çektim. Güzel.
Lan bir can kalıyor.
敵を倒しました。
Neyse. Onu da keselim. Keser miyiz? Biter oyun. Lan nasıl çekemedim?
敵 のタ ワーを破壊します。
Neyse ben onu salmam. O sıkıntı olur ama bizim için. Burada yüksek ihtimalle değilmiş.
敵のタワー を 破壊。
Şöyle bir şey diyeyim. Buna koyayım. Aa, oyun bitti. Güzel. Hasarımıza bir bakalım. Güzel oynadık ya bence. Kötü değildik yani. Bir de başta çok kötüydük. Güzel çevirdik takım olarak. Samira hariç. Samira rap. MVP de olmuşuz. 29K vurmuşuz. Güzel bence. Ahri'den de çok vurmuşum. Rakip Brand daha çok vurmuş lan Veigar'dan. Güzel. Neyse arkadaşlar, daha fazla böyle video gelmesi için like atıp abone olmayı unutmayın.